Merhaba arkadaşlar, bugün Friday Night Funkin'de Auditor modunu oynayacağız. Yani Madness Combat modunu oynayacağız. Auditor'ün de modu çıktı. Az önce kayıt aldım. Almadım yani, videoyu çekiyordum, tam ikinci şarkına girerken çöktü. Dalga mı geçiyorsun? Sesini kapatalım. Evet, giriş çok iyi yalnız. Tam Tricky'nin şeylerinden var mesela ekran Tricky'nin ekranı şey. Yani burada her giriş zaten normalde auditor hattımız oluyor. Auditor şimdi. Auditor modu da çıktı. Yes, artık başka hangi karakter kaldı bilmiyorum. Az önce çekiyordum. İşte. Orada normal girmeyi unuttum lan. Ben normal girmeyi unuttum. Neyse. Yani yine çökerse de ben böyle modun ama yani ben. Ondan sonra 8 dakikalık bir şey çekeceğiz. İkinci şarkıya girerken çöküyor. Ama bilgisayar saçmalamaya başladı artık ya. Bu ben bütün videolarda şey mi, YouTube'a mı bakmak zorundayım ya? Devamını YouTube'dan izlerim. Ha, oldu. Tamam, cutscene falan varsa şey yaparız videodan bakınca. Yoksa da free play'den oynarız şarkıyı. Öyle yaparız. Tamam, aklıma güzel bir şey geldi. Kendim oynayacağım. Ama çökmezsin daha ikinci şarkıdan da yani. Normal girmiyorsun yani, normal girince ikinci şarkı çökmüyorsa yani şarkıya girmeden çöküyor yani. Şarkıya girmeden çökülür mü? Hayır, neyi fazla buldu da çöktü yani. Ya yalanı senin yiyeyim ya. He, kaçırdım ben orada değil mi? Burada da kaçırdım değil mi? Anti maşına senin. Bak yine çökersen ben senin... Aha. Ne? Aha, Dames Cypher.
Şeyden, binadan, yani çatı katına çıktılar Girlfriend'de boyfriend ve şimdi auditörle burada konuşuyor. Demus arkada adamlar vuruyor. Demus'a sample vardı. Oha, sigara içiyor bir de Demus. Lan oğlum. Biz var orada Demus. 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 Saçma olan şey şu. Hard girdim değil mi ben? Yazmıyorum. Hard girdiysem az önce çekişimde neden çöktü? Ama oha oha, Demus harbiden açanları kapı çöküyor. Yok lan sen bu. Şimdi auditor varsa yani Trigger'ın ölmüş hali de var zaten. Vardır. Çünkü şey falan çıkarıyor aşağıdan. Menis Comment'te izlediğimiz gibi zaten. Aynısı. Adı Crinkles hala bir yeni animasyon çıkarmadı be. Lan bir yıl geçti. Oğlum yalnız arkası kalsın çok iyi. Sen filan adamlar olur. Demus filan. Hank filan gelsin son şarkısı. Yani bu demo mu onu da bilmiyorum da. Mod demoda mı? Ama güzel şu an. Yani şu an ben kendim oynayınca kasmıyor. Yani şu anki gördüğüm ekranda oynuyorum ama kasmıyor şu an oyun. Ama bilmiyorum, şu an kayıtta kasıyor mu onu hiç bilmiyorum. Oyun, ekran. Parasite. Lan! Huhu! Auditor! Sinirlendi. Let's go. Aha. Bakalım ne oluyor. Demus geldi. Demus sigarayı yaktı. Auditor taş atmadı, ışınlandı. Auditor run away. Auditor kaçtı. Devam. Ya niye devam etti? Nice. Devam edecek şimdi. Daha bu... Lan oğlum bunun devam. Lan Free bir şey açıldı. Kaçı mükemmeldi. Ama neden taş atıp ışınlandı herhalde bilmiyorum. Ya bu kadar mıydı? Ama neyse, normal 8 dakika sürüyor. Ben de 5 dakika sürdü. Herhalde böyle bir şaka var. Lan!
No. Good, please no. No. Ne yapıyorsun? Hayır. Hemen YouTube'a bakıp bakalım bunun başka şarkısı var mı? Ona bakıyoruz. Bunun başka şarkısı var mı? Başka şarkın var mı? Başka şarkın var mı? Başka şarkın var mı? Senin ben hiç özleminin.
Temizlik ajanı Kadir Ezildi petrol ofisini puanlamaya hazır.
Ana Kadir reklamı çıkmış.
Günaydın Kadir Bey. Neden sabahın bu saatinde geldik petrol ofisine?
Kadir reklama çıkmış. Kadir reklama çıkmış. Ezgi Yalçın'ın var mı başka şarkısı? Dın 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 supremacy. Imposter Among Us Engine. Bu ne lan? Ha bu da şey değil mi? Böyle şey imposter gelirse basarsınız. Lan bir dur oğlum, anlatsaydım. Yok mu? Free play yokmuş yani. Ekrana imposter gelirse şey oluyor. Yani bir yere girerseniz giremiyorsunuz. Çünkü imposter engelliyor. O yüzden mouse'u da basıyorsunuz üstüne. Bu kadar. Sonra girebiliyorsunuz istediğiniz yere. Neyse evet, boş ver, hemen videoyu bitirelim. Lan oyunu kapatmadım. Heh, tamam. Bu videom bu kadardı. Hoşçakalın. Abone olmayı da unutmayın.